Merhaba arkadaşlar, bir yedi Nisan haftası Aslan ve yükselen Aslan burçlarını konuşuyoruz. E, hafta genelinde Koç burcunda gerçekleşecek yeni ayın etkileri hakim olacak ama e, oraya gelene kadar neler var hemen üstünden geçelim ki kısa kısa. E, haftaya başladığımız zaman e, iki Nisan tarihinde Merkür ile Neptün arasında bir kavuşum gerçekleşiyor. E, bu kavuşum aslında geçtiğimiz hafta da gerçekleşti. İlgili alan bizim adımıza e, ortaklaşa kazanç alanımız. Dolayısıyla ortaklaşa bir işimiz varsa, bir projemiz varsa hayal gücü ve yaratıcılığımızı kullanarak buradan ekstra gelirler elde etme şansını elde edebiliriz aslına bakarsanız. Daha pozitif yönde gelirler ortaya çıkması söz konusu olabilir. Bunun yanı sıra hani ortak bir işimiz yoksa belki eşimizin kazançları olabilir ya da beklediğimiz bir miras, nafaka alacak vesaire bir kredi e, beklentisi vardır. Ekstra gelecek bir para vardır. Manevi anlamda bize huzur verebilecek, bize o e, mutluluğu verebilecek bir takım gelirlerin e, gelmesi e, durumu da söz konusu olacak bu etkileşimle birlikte. Fakat e, Merkür ile Neptün kavuşum yaptığı zamanlarda e, fedakar, özverili, yardıma ihtiyacı olan insanlara yardım etmek yönünde. Zaten Aslan Burcu olarak cömert bir burcuyuz biz. Yani bizden yardım isteyen insanları e, refüze etmeyi pek sevmiyoruz. E, burada e, bu tarz e, gelen talepler karşısında onlara maddi anlamda yardımcı olmak yönünde hareket edebiliriz. Fakat bu para geri gelmeyebilir arkadaşlar. Suistimale açık olan bir e, dönemdeyiz. Dolayısıyla bizden kimin ne şekilde yardım istediğine aslında dikkat etsek iyi olur. Veya hani zaten e, gözümün başımın sadakası olsun dediğiniz bir paraysa bu tabii ki verebilirsiniz ama giden paranın geri gelmemesi ihtimali oldukça yüksek. Bana sorarsanız kimseye borç vermemeli ve kefil olmamanız gereken bir e, dönemdesiniz aslına bakarsanız. Hafta ortasına geldiğimiz zaman Plüton'un Güney Ay düğümüyle kavuşumu var arkadaşlar. Bu alan bizim adımıza e, günlük rutin işlerimizi hallettiğimiz, iş yerinde beraber çalıştığımız kişilerle ilgili alanımızı ifade ediyor. E, Plüton'un Güney Ay düğümüyle kavuşuyor olması bu alanda aslına bakarsanız günlük çalışma ortamınızda, iş yerinizde yeni bir takım e, düzenleme ve kuralların gelmesini, amir ve yönetici pozisyondaki insanların e, bizlerin yetenek ve becerilerini ortaya çıkartmasını biraz engelleyen, kısıtlayan, baskılayan bir, e, bir takım yol ve yöntemleri e, bize kabul ettirmeye çalışmaları yönünde bir etki ortaya çıkartabilir. Bu bizim için oldukça sinir bozucu olabilir. E, zaten genel anlamda Aslan Burcu olarak emir altında çalışmak bizi nispeten mutsuz ediyor. Bunun çok farkındayım ben. E, Plüton ve Güney Ay düğümü kavuşumunda bu biraz daha eski Mentalitede çalışan kişilerin e, baskı ve e, bir takım diretmeleriyle mücadele etmemiz gerekebilir. Yapmamız gereken şey buna karşı koymak için doğru bir zamanda değiliz. Burada şart ve koşulları değiştirmek belki çok kolay olmayabilir. Hafta sonunu beklemek bizim için daha iyi. Ee, ilerleyen günlerde beş Nisan tarihine geldiğimizde Koç burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu bizim adımıza e, yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya iletişim, yayıncılık konuları, eğitimler, davalar, akademik kariyerle ilgili, yüksek öğrenimle ilgili konuların aslında bu konularla, bu gündemlerle alakalı işlerde yeni başlangıçlar yapabileceğimiz bir süreci e, beraberinde getiriyor. Dolayısıyla saydığım alanlarda bir takım iş ve projelerimiz varsa bunları gündeme getirmek, e, risk alıp cesaret göstermek ve bu işleri gerçekleştirmek üzere mücadele etmek konusunda çok güzel etkileşimler söz konusu. Ee, yeni ayın Satürn'le biraz stresli etkileşiminin olması, burada göstereceğimiz mücadelenin geçici olmaması gerektiğine, e, buradaki mücadeleyi sürekli kılmamız gerektiğine ve belli bir vadede bunun karşılığını göreceğimize aslına bakarsanız işaret ediyor. Hafta sonuna geldiğimde ise Merkür ile Satürn arasında pozitif bir etkileşim var. E, bu etkileşim e, hafta başında nispeten iş yerinde o dedim ya hani e, ne idüğü belirsiz e, yöneticilerin orta önümüze koymaya çalıştığı bir takım kurallar ve yaptırımlar söz konusu olabilir. Bunun nispeten biraz daha aşılmasına, biraz daha burada bizim fikir ve düşüncelerimizin e, net bir şekilde e, kabul görmesine, kendimizi kabul ettirmeye, e, burada e, belki beraber çalıştığımız kişilerden göreceğimiz destekle e, ortaklaşa kazançlar alanında beklediğimiz, istediğimiz o e, belki kandırılmaya müsait dediğim alanlarda e, pozitif yönde sonuçlar elde etme şansını beraberinde getirecek. Burada e, bir yedi Nisan haftasını kısaca özetlemek gerekirse hafta başı biraz stresli olabilir. Merkür-Neptün e, kavuşumu ortaklaşa kazanç alanında finansal anlamda e, kayıplara işaret ediyor. Kandırılma ve aldatılmalar, yani cömertliğimizin karşılığını görememek yönünde bir etki ortaya koyabilir. Ama öte yandan e, ortaklaşa işlerimiz varsa hayal gücü ve yaratıcılığımızı kullanarak çok güzel kazançlar da elde etme şansımız var. E, Plüton Güney Ay düğümü kavuşumu iş yerinde bizi çekemeyen e, üstlerin aslında yeteneklerimizi baskılamaya çalışan kişilerin önümüze ekstra yaptırımlar koymasıyla alakalı bir konu. Onlara he he deyip geçmemiz gereken bir zaman arkadaşlar. O dönemde o şartları zorlamakta pek bir e, fayda sağlayamayız. Hafta sonunu beklememiz daha doğru olur.
E, beş Nisan'a geldiğimde Koç'ta yeni ay var. E, Aslan burcu olarak biz ateş elementiyiz. Koç burcu ateş elementi. E, bu yeni ay son derece destekleyici bizim adımıza. Özellikle yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya iletişim, yayıncılık konuları, e, yüksek öğrenim alanları, akademik kariyer olabilir bu. Davalarımız varsa buradan bizim lehimize çıkacak sonuçlar söz konusu olabilir. Burada risk alıp cesaret göstermemiz gereken konularda hiç durmadan harekete geçmemiz gereken bir zamandayız. Çabuk pes etmememiz gereken bir zamandayız. Mücadelemizi sonuna kadar sürdürmeliyiz. Karşılığını göreceğimizden emin olun. Hafta sonu geldiği zaman ise Merkür ve Satürn arasında pozitif bir etkileşim var. Bu etkileşim hafta başındaki hani o patron var ya veya hani o yönetici bıdı bıdı eden, e, onun tamamen dersini vereceğimiz, e, fikir ve düşüncelerimizle ön plana çıkacağımız, beraber çalıştığımız kişilerin bizim liderlik özelliklerimizi kabul edeceği ve bizim arkamızdan geleceği bir zamanı işaret ediyor. Umuyorum harika bir hafta geçirirsiniz arkadaşlar. Şimdiden her şey istediğiniz gibi gelişsin inşallah dileklerimi sizlere sunuyorum. Görüşmek üzere.